Anam geldim kışlaya, giydim elbiseleri. Daha birkaç gün oldu, çok özledim sizleri. Vatan borcu bitecek, beni merak etmeyin. Başka bir şey istemem, mektupsuz bırakmayın. Vatan borcu bitecek, beni merak etmeyin. Başka bir şey istemem, mektupsuz bırakmayın. Bir emanet bıraktım, onu sakın üzmeyin. Hasretimden ölüyor, bir de siz öldürmeyin. Vatan borcu bitecek, beni merak etmeyin. Başka bir şey istemem, mektupsuz bırakmayın. Vatan borcu bitecek, beni merak etmeyin. Başka bir şey istemem, mektupsuz bırakmayın. Tezkeresi yaklaşan günlerini sayıyor. Mektubum burada bitsin, yat borusu çalıyor. Tezkeresi yaklaşan günlerini sayıyor. Mektubum burada bitsin, yat borusu çalıyor. Vatan borcu bitecek, beni merak etmeyin. Başka bir şey istemem, mektupsuz bırakmayın. Vatan borcu bitecek, beni merak etmeyin. Başka bir şey istemem, mektupsuz bırakmayın.